Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz Ergin, bu sefer birlikte arkadaşlar Uncharted 4'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hatırlarsınız en son seninle birlikte hapishaneden kaçmıştık. Şimdi Hector Alcazar bize yardım etti arkadaşlar, biliyorsunuz. Bize yardım etti arkadaşlar. Ve onun sayesinde hapisten kaçtık ve sonra arkadaşlar bizi yarı yolda bıraktı. Arkadaşlar biliyorsunuz Easter Gamers'da bir rekabete girdik. Hangimiz daha çok Uncharted bitirirse o olacak arkadaşlar. Ben ondan önce bitirmeye çalışacağım ya da o benden önce bitirecek. Easter Gamers'da bir rekabetteyiz şu an arkadaşlar. Bakalım ben Easter Gamers'ı geçebilecek miyim? Arkadaşlar bu arada yakında Mortal Kombat X'te nasıl Cyber Sub-Zero alınır onun videosunu çekeceğim. Akşam üzeri tabi.
Yani Alcazar gitmeme izin verdi.
Yavuz sen evdesin değil mi abi?
Aha.
Ben gidiyorum. Tamam mı?
Ve işte buradayız.
Nereye gidiyorsun?
Çarşıya.
Tamam.
Şu benim şarj aletim mi?
Aha.
Bu hiç iyi olmamış.
Başka zaten yoktu.
Niye? Gider kaldığımız yerden devam ederiz.
Takıyor mu?
Kaldığımız yer.
Aha.
Sam, kaldığımız yer falan yok. Rafe ve ben kaçtıktan sonra Rafe, Aziz
Bir şey olursa ararsın tamam mı?
Ha.
Dismas Katedrali'nin çevresindeki tüm arazileri satın aldı.
Kapı kalsın mı?
Yok kapat.
Haftalarca didik didik aradık.
Ama kapı çalarsa nasıl duyacağım?
Avery'nin hazinesi orada değil.
Nasıl mı duyacağım? Videoyu bitirdikten sonra duyacağım.
Rafe'i durdurmadı. Salak. Yıllardır kızıyor ama hala bir çömlek bile bulamadı.
Buna hiç şaşırmadım.
Nasıl şaşırmadım?
Yani ben de kendimce bazı araştırmalar yaptım. Ve eminim Rafe'in elinde bu yoktur. İnsan internette harbiden de ilginç şeyler bulabiliyor.
İyi de Aziz Dismas'ın haçı.
Emin misin? Çünkü bizim bulduğumuz hasarlı ve boştu hatırlarsan.
Ha siktir, bu hala sağlam.
Ne?
Avery birden fazla haç yapmış.
Evet. Yani demek ki Panama'dakinde olmayan şey...
Hala bunun içinde duruyor büyük ihtimalle.
Hı hı.
İyiymiş. Nerede peki bu?
Aa, bu nadide parça 3 gün sonra açık artırmaya çıkarılacak. Rossi malikanesinde.
Rossi malikanesi mi?
Orayı biliyor musun?
Evet. Bir şeyi merak ettim. Çok iyi korunan özel bir kara borsa müzayedesini davetiye almayı nasıl planlıyorsun?
Şey ya, bir davetiye ihtiyacımız yok desem mesela.
Ha. Tamam peki. O kalantorlara direnecek parayı nereden bulacaksın? Evime ikinci ipoteği koydursam bile paramız yine yetmez.
Aa,
Ama evet, sen onu oradan çalacaksın ha?
hayır. İkimiz çalacağız.
Ne? Aa, hayır olmaz. Hayır abi bak ben yapamam. Ben bıraktım.
Ne?
Ha Sema abi dedi.
Hayır bak bak ben artık bu tür işler yapmıyorum. Ayrıca piyasada bu tür bir işi gayet iyi halledebilecek daha donanımlı insanlar var.
Mesela kim?
Ne bileyim ben mesela...
Hayret bir şey.
Mesela Charlie Cutter olabilir.
Hayır, hayır,
Ben hep bu tür işlerin
Arkadaşlar bir dakika.
hayır, hayır, hayır.
Ben videoyu 2 dakika kapatacağım.